Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bakın şu anda ben düello modundayım. Arkadaşlar bu düelloyu kazanamazsam, size söz veriyorum, bu düelloyu kazanamazsam pencereyi açacağım. Herkese hepiniz malsınız diye bağıracağım arkadaşlar. Hepiniz malsınız diye bağıracağım arkadaşlar. Hadi şimdi oynayalım. İnşallah zor adam gelmez. Yemin ederim bok olur ya. Tamam. Ya adam oynarız yani. Sorun yok, oynarız. Haydi bakalım. Haydi haydi haydi. Oynarız oynarız. Benim adım Pizza ise ben bunu bitiririm. Arkadaşlar birinci turda sınır. Birinci turda kazanamazsam artık maalesef bağırmak zorundayım. Oo! Oo, çok fena sıkıyor, çok fena sıkıyor. Ama ölmedim ki. Gel lan buraya. Turu kaybettim. Çok. Arkadaşlar koskoca köyde bağıracağım şimdi. Hepiniz malsınız lan! Ana.